Hello, ben Zehra. Bugün İşkur Gençlik Programı'nda çalışacağım bir günü çekeceğim. Umarım çok iş olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar, görevlerim bunlar benim şu an. Çok işim var. Şunların hepsini bütün üniversiteyi gezeceğim. Diyor ki fakülte ve üniversite kapsamında engeller için alınmış önlemler. Şimdi önleme baktığımızda burada normalde engeller için sarı şeyler oluyor böyle çıkıntılı. Onlar yok mesela. Arkadaşlarım elimde bu kağıdı görünce diyorlar ki Zehra sunumun mu var falan dediler. Ben dedim ki aynen Gazze bağışı için bir kermes açıldı.
Arkadaşlar,
Ben de pasta aldım destek açısından. Kaşık da alabilir miyim? Kapıya geldim. Şimdi Deniz var. <laughs> Deniz görüyorsun değil mi? Bana ne işleri vermişler.
Ama çok
<laughs> Harcandım. Her gün evrak işleri olur olur. Bugün de fotoğraflarımı tek tek çekiyorum. <laughs>
Şimdi bilgisayar labına geldim. Biraz çalışma zamanı. İşkur'un en güzel kısmı çalışma saatlerinde buralar bize ait oluyor ve güzelce çalışabiliyoruz.
Biraz ara vermek istedim. Kafeye geldim. Arkadaşların yanında. İrem, nasıl geçiyor hayatın, derslerin?
Güzel. <laughs> Yorucu geçiyor. Ödevimi yapmaya çalışıyorum. Yapay zeka sunumu yaptım. Şimdi böyle bir şey çevirmem gerekiyor. Çıkıyorsun ve başladı. Role gir.
Böyle bir durum oldu. Saat 5:25 geçiyor. Bizim de mesaimiz 5.30'da son. Ben de geldim kapıya. Hani hocam geldim tarzında. Hoca dedi ki hani kapıyı kilitledik yokuz. Çantam içeride kaldı. Şimdi hoca geliyor.
Hoca da anahtarı unutmuş. Şimdi arabaya doğru almaya gidiyor.
Anahtarı aldım arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, benim çalıştığım yer burası. Çantamı da burada unutmuşum.
Benim çalışma masam burada arkadaşlar.
Diğer masalarda da araştırma görevlileri çalışıyor. Öğrenciler bazen beni hoca sanıyorlar. Hocam işte lab var mı falan tarzına gelip hem sohbet ediyorlar hem de bir şeyler diyorlar ama ben asla çaktırmıyorum. Kalite kontrol personeli olarak çalışıyorum. Akademisyen olmalı mıyım cevabını gerçekten çok net bir şekilde bu dönem verdiğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.